Eğitim teknolojilerinden bahsediyoruz ancak teknolojiye erişimi olmayan gençler de var. Ve buradan yola çıkan Tospaa adında bir startup var. Şimdi ben de kurucu ortağıyla tanıştırmak istiyorum. Merhaba Alp.
Merhabalar.
Alp, nasıl başladı bu hikaye? Bir anlatır mısın bize?
Tospaa kodlama eğitiminde eşitsizliklerin azaltılması adına çalışan bir ödüllü bir sosyal girişim.
Hı hı.
Ülkemizde çok fazla bilgisayar laboratuvarı olmayan okulumuz var. Ve bu okullarda görev yapan öğretmenler kodlama eğitimini vermekte çok zorlanıyorlardı.
Evet.
Biz de buradan yola çıkarak ekransız, bilgisayarsız bir şekilde çocuklara kodlama eğitimi verilebilecek bir araç tasarlamak istedik.
Hmm. Evet.
Tospaa bilgisayarsız kodlama oyunu da işte buradan doğdu.
Bilgisayar yok. Hiçbir şekilde teknoloji yok. Sadece bu kutu geliyor.
Evet.
Kutudan öğrenciler kodlama eğitimi alıyorlar. Değil mi? Doğru anladım mı?
Evet, bu bir kutu oyunu. Kendi kodlama dili var içinde, kendi algoritmik problemleri var ve çocuklar bu algoritmik problemlere bu kodlama dili aracılığıyla çözümler üretmeye çalışıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
En efektif algoritmayı çözen oyunu kazanmış oluyor.
Şimdi Alp, biz de bir deneriz zaten bunu da ama sen kayıttan önce bize bir hikayesini anlattın. Nasıl yola çıktığınızı anlattın.
Evet.
Bir ondan da bahseder misin? İzleyicilerimiz de bir duysunlar bunu. Çok isterim.
Evet, öğretmenlerimiz sosyal medyadan çağrı yapıyordu. Kars'tan yine bir öğretmen arkadaşımız çağrıda bulundu ve biz bunun ilk ücretsiz ve prototip versiyonunu ona gönderdik. Ve o yıl boyunca kodlama eğitimini Tospaa aracılığıyla verdi. Daha sonrasında oyun çok sevildi ve bütün Türkiye'ye yayıldı.
Hmm.
Şu ana kadar yaklaşık 150 bin kadar çocuğun Tospaa ile kodlama öğrendiğini tahmin ediyoruz. Türkiye Kodlama Haftası'nda en çok kullanılan 3. kodlama aracı oldu. Bütün kodlama araçları içerisinde.
Müthiş.
Ve nihayetinde İbrahim Bodur Sosyal Girişimcilik Ödülünü kazandı.
Vallahi tebrik ederim. Peki nasıl oynanıyor? Bir anlatır mısın bize?
Çeşitli kartlarımız var.
Hı hı.
İstenirse çocuklar kendi problem durumlarını kendileri de yaratabiliyorlar. Ya da kartlardan bir problem durumu çekiyorlar. Daha sonrasında evet aynen bir tanesini çekiyoruz ve aynen oyun board'umuzun üzerinde bu problem durumunu şekillendiriyoruz.
Yani şunlardan seçiyoruz bir tanesini. Mesela seçtim. 12 numara geldi. Bunun aynısını buraya diziyoruz.
Evet, desenliyoruz bunu. Sonrasında herkes kod kartlarını alıyor ve bu kod kartlarından kendine göre bir çözüm üretmeye çalışıyor.
Şöyle göstereyim onu da.
Burada temel kodlamada bulunan yapılar, koşullar, döngüler mevcut. Tabii ki metinsel değil ama şekilsel olarak bunları ifade ediyoruz ki okul öncesindeki çocuklar da bunu uygulayabiliyor bu sayede.
Evet, evet.
Ve kendi algoritmalarını oluşturmaya çalışıyorlar. En efektif, en kısa algoritmayı oluşturan kazanıyor. Bu ne sağlıyor? Çocuklar bir sorunun birden fazla çözümü olabileceğini ama bu çözümlerin içerisinde bir tanesinin daha efektif, daha doğru olabileceğini Bir kere öğreniyorlar. İkincisi bu sadece kodlama değil, bir problem çözme becerisi kazandırıyor. Bu oyunu oynarken iletişim, empati becerisi kazanıyorlar. Çocuklarda çok sık görülen, hayır ben doğru yaptım, hayır sen doğru yaptın değil. Hepiniz doğru yaptınız ama bir tanesi daha efektif çalışıyor. Ve bunu algılatmaya çalışıyoruz çocuklara.
Anladım.
Bu pandemi döneminde de evlerde oldukça keyifli vakit geçirilecek, verimli vakit geçirilecek bir araç olduğuna inanıyoruz.
Evet, yani öğrenciler algoritmik düşünme yapısını aslında bu tip oyunlarla elde edebiliyor.
Elde edebiliyorlar.
Çok teşekkür ederim Alp.
Ben teşekkür ederim.
Emeğinize sağlık.
Çok son bir şey ekleyeyim.
Tabii.
Bu ürünün satışı sayesinde bilgisayarsız okullara aynı oyundan hediye ediliyor.
Ha, çok önemli.
Asıl amacı oyunumuzun bilgisayarsız oyunlara, bilgisayarsız okullara destek.
Evet. Çok önemli. Tebrik ediyorum gerçekten.
Rica ediyorum.
Süper bir proje olmuş. Emeğinize sağlık. Biz de bundan sonra sizleri desteklemeye çalışacağız. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.